Hepinize merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda ne yapacağız? Bu videoda benim gibi böyle chill chill takılan ama artık ufak ufak da hani yükselmek, upgrade almak isteyen dostlarım hemen beni iyi dinlesinler. Zaten burayı yapanlar vardır yine aranızda bizden falan filan. Daha üstlerinde yapanlar vardır ama dediğim gibi chill takılan biriyseniz, hani böyle pek kadronuzda çok oynama yapmıyorsanız, işte yani upgrade yaptığınızda falan filan çok böyle haftada bir kere falan eşyalara falan bakıyorsanız, şey yapıyorsanız gel abi, ben şimdi sana ne göstereceğim biliyor musun? Once More On to the Forest dediğimiz, Once More On to Final of Plains dediğimiz, tamam mı? Bu run'ın ikinci kısmı dostlar, ikinci kısmı Violet Dragon. Violet Dragon'un ikinci kısmı. Nasıl yapacağız? Hemen oraya geçelim. Şimdi önce geldik. Bakın burada burayı ben özellikle bekledim. Hani haftalık reset gelsin öyle göstereyim diye. Çünkü buranın line-up recommended'ı yok. Yani başkalarını izleyemiyoruz, şey yapamıyoruz. Sadece buradan bilgi edinebiliyoruz boss'a dair. 80 resist, 100 accuracy ve skill'lerinden buradan okuyabildiğimiz bir pencere. Onun dışında burada şöyle bir olay var. 3 phase var, yani 3 aşamalı bir boss dostlar bu. Önce Grumek geliyor. Sonra Grumek yanında Amatistler çıkartarak geliyor. Grumek'i kestikten sonra tekrardan canını fullleyip bir de Amatistlerle beraber bir daha geliyor karşımıza ve son olarak da Violet Dragon geliyor. Yani Violet Dragon formuna dönüyor Grumek ve o şekilde geliyor karşımıza. Violet Dragon formunda şöyle bir olay var dostlar. Sanırsam canı %30 mu %40 mı 50 mi öyle bir şeye geldiğinde göreceğiz şimdi birazdan fight'ta. Enrage'e giriyor ve sadece ulti spamlıyor. Yani sürekli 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 bize ulti atıyor. Dikkat etmemiz lazım. Kesinlikle ve kesinlikle el skill'i, o yeşil bir skill var ya benim kameramın olduğu yerde klasik. Orayı kesinlikle bekletin. Yani onu tutun, onunla gelin buraya. Ne olur ne olmaz. Dostlar, bunun birincisini zaten yapıyoruzdur diye düşünüyorum. Haftada bir tane hakkımız var challenge olarak. Şu an level 2'yi gösteriyorum ben. Level 2'ye girelim bakalım. Zaten level 2 kesebiliyorum. Şimdi buradaki bir diğer olay ne? Amatistler gördüğünüz gibi kalktılar ve tekrar geri girdiler. Şu an ilk phase oynayacağız ama amatistler burada. Dostlar şöyle bir olay var. Tıpkı Flame Domain gibi düşünün burayı ve Flame Domain'deki gibi yan yana olmaması lazım. Yani şöyle olmasın karakterleriniz veya mesela bende Hokadir ve Usha var. Mesela şöyle olmamalı karakterleriniz çünkü bunun yediği patlamayı Garius da yiyor. İşte Hokadir'in yediğini Garius da yiyor. Bunlar beraber patlamayı yiyorlar vesaire. Ve beraber ölüyorlar dümdüz. O yüzden ayrı ayrı dizilmemiz lazım. Ben bu şekilde bir dizilim yaptım. Garius yine boss tanklayacak. Sigrid burada önemli. Voresh, Zarlot ve Megan kullandım. Sebeplerini şöyle söyleyeyim. Dostlar, biz boss'a vurduktan sonra boss'a targetlıyken Karakterlerimiz. İkinci phase'de yanlardan amatistler çıkıyor ve amatistler kesilmediği takdirde boss'un canı hareket bile etmiyor. Yani oynamıyor bile. Önce amatistleri kesmeniz lazım. Sonra boss'un canı düşmeye başlıyor. Bunu nasıl kesebiliriz? Ya alan vuran bir karakterimizin olması lazım ya da hem alan vurup hem de üzerindeki debufflardan dolayı Sigrid'in de o debufflara vurmasından yararlanıp vurmamız lazım. Megan da burada bizim supportumuz olacak dostlar. Yani ben Megan'ı tercih ettim. Siz dediğim gibi farklı dizilim yapabilirsiniz. Buradan atak alacağım ben. Potion'um var mıydı hatırlamıyorum ama bir potion da istiyorsanız alabilirsiniz ve başlayalım fight'a şöyle. Şimdi gördüğünüz gibi bakın burada ulti time'ler çok önemli dostlar. Şöyle yapacağız şimdi. Şimdi önce bir ultileri attı herkes, değil mi? Megan bu arada ultileri yenilemek için de güzel bir seçenek, bilginiz olsun. Şimdi şöyle yapacağım ben. Bunu, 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 Megan kalsın. Bu ve bunu şöyle ayıracağım. Şimdi önce Voresh'imi atıyorum. Sigrid de olacak. Sigrid'i atmayacağız ama. Hatta atsak mı? Yok, atmayalım. Okey. Keşke Voresh'i atmasaydık. Şimdi boss şöyle bir vurdu. Boss vurduktan sonra Garius'un ultisini attım. Önce bir dakika. Bir dakika şöyle yapalım. Hepsini ayarlamak için tek bir seferde, o yüzden yapacağım şimdi de. Tamam, şimdi Voresh şöyle mi kullanalım? Nasıl kullanalım? Tamam, şimdilik boss'u atsın. Voresh, Zarlot, sonra da Sigrid diyelim. Ve bunların otosunu açalım dostlar. Otoyu da güzel açtık. Okey. Ben zaten bir sıkıntı yaşamıyorum. Sadece size hani göstermek adına, belki siz yakın geçersiniz. Benim kadar rahat geçmezsiniz vesaire diye. O yüzden önce Zarlot, sonra Voresh veya önce Voresh sonra Zarlot, ardından Sigrid'i atmamız daha iyi. Çünkü üzerlerinde debuff olanlara vuruyor biliyorsunuz. Şimdi boss'u kestik. Phase 1'i geçtik dostlar. Phase 1 bu kadardı. Geçelim Phase 2'ye. Gördüğünüz gibi canı fullendi. Şimdi bakalım neler olacak, neler bekliyor bizi. Otoyu kapattım. Ya da otoyu açabilirim, şu anlık bir sıkıntı yok. Otoyu bir daha kapattım dostlar. Çünkü önce Zarlot, ardından Sigrid yapacağız. Tamam. Şimdi açtım otoyu komple. Sigrid'inki hızlı doluyor. Dediğim gibi bu ultiler hani elinizle yapsanız çok daha yararlı olur. Çünkü niye? Çünkü Megan var. Megan ultileri dolduruyor. Ultileri doldurduğu için bir de üzerine skill book'lar vesaire olduğu için hani kaçabiliyor ultilerin timingi. Önce Zarlot, sonra Sigrid. Keşke hemen atmasaydık. Neyse, göstereceğiz şimdi. Amatistler çıktı. Bakın boss'un canı oynamıyor bile dostlar. Boss'un canı hareket bile etmiyor. Şimdi göstereceğim sizlere. Bunu atalım önce. Bunu şimdi kullanalım. Boss vurduktan sonra Garius ultisi, Zarlot, ardından Sigrid. Sigrid hem buna hem buna vurabildi. Normalde basic ataklarıyla boss'a vuruyor ve boss'un da canı hareket etmediği için önce bunları kesmemiz lazım. Full artı full auto'yu açıyorum şimdi dostlar. Zaten gear'larım vesaire benim hani bir problem yaratmıyor. Ama hani göstermek adına, mantığını anlamanız adına göstermek istedim böyle. Dediğim gibi bu kaçabilir. Buradaki en iyi sonuç full manuel oynamanız. Fight'ı takip ederek skill'lere göre basmanız. Çok daha iyi olur dostlar sizin için. <clears throat> Bakın önce şu kenardaki düşecek. Şimdi sıra bunda. Üzerine debuff olduğu için Sigrid ona da vurdu gördüğünüz gibi ultiyle. Debuff olması önemli. Çünkü Zarlot'a vuruyor bir yandan. Megan'ın tutabiliyor. Zarlot da kendini tutar ama yine de debuff olması önemli karakter. Gördüğünüz gibi amatistler düştü. Önce ilk iki amatist düştü. Şimdi sırada diğer arkadaki iki amatist var. Onlar da çıkacak. Tekrardan bizi yine aynı mekanikte, aynı sistemde bir fight daha bekliyor bu boss'un içerisinde. Şimdi birazdan çıkacak dostlar onlar da. <clears throat> Evet, gördüğünüz gibi dostlar şu an iki tane arkadaki ametist de çıktı. Bunlar fronttaki benim Sigrid veya Zarlot'um için tehlike oluşturmuyorlar. Çünkü Garius'a daha yakın oldukları için Garius'a vurmaya devam ediyorlar. Yine aynı mantık. Bunlara da vurmaya devam edeceğiz. Dediğim gibi burada alan vuran varsa veya elinizde debuff bırakan Sigrid'inizle beraber combo yapabileceğiniz bir şeyler varsa hani burada bir sıkıntı yaşamazsınız diye düşünüyorum ben. Gear'larınız vesaire falan da onlar da hani burası için yeterliyse ki benimkiler hani o kadar aman aman yüksek gear'larda değilim ben, biliyorsunuz yayınlardan takip edenler. Yani bende bir sıkıntı oluşturmuyor. Bu arkadan mesela şu sol yukarıdakini kestiğimizde sanırsam boss'a vurabileceğiz. Boss'un zaten şu an animasyon olarak yani efekt olarak üzerinde bir altın kaplama gibi bir şey var. Gördüğünüz gibi parlıyor. Yani bu dokunulmaz, hani target alınamaz. Target alınabilir daha doğrusu ama damage'a karşı bir immunity'si var anlamına geliyor. Şimdi yukarıdaki karakter ölecek ve gördüğünüz gibi boss'un canı oynamaya başladı. Diğeri ölmese bile, ikisini de kesmemiz şart değil. Diğeri ölmese bile boss'un canı oynamaya başladı gördüğünüz gibi. Boss açıldıktan sonra zaten ikisi de aynı anda eriyor. Skill'ler alan vurduğu için. <clears throat> Burada belki süre sıkıntısı yaşayabilen arkadaşlar olur. Onlar da hani potion ya da birazcık daha gear'larını arttırırlarsa vesaire veya bir support yerine bir tane daha damage dealer, hani hafif support bir yandan da heal falan verebilecek bir karakter koyarlarsa onlar da herhalde bir sıkıntı çekmezler diye düşünüyorum ben. Evet, şimdi gelelim son phase'e. Son phase'deyiz dostlar. Ve gördüğünüz gibi Gromek bizim karşımıza Violet Dragon formunda çıkıyor. Burada dediğim gibi yani skill'ler vesaire manuel oynayabilirsiniz. Zaten haftada bir kere yapacağımız bir yer burası. Hani haftalık weekly bir challenge var burada. O yüzden hani oynayabilirsiniz o şekilde manuel. Çok bir sıkıntı yaratmaz sizin adınıza. Şimdi burada damage tablosunu açalım tabii. Ben merak ederim. Damage'ı açtık. Öyle aman aman bir gear'ım yok gördüğünüz gibi Sigrid vesaire hani çok üst düzey damage'lar atmıyorlar. El skill'im duruyor bu arada. Kameramdan gözükmüyor ama durduğunu ben söyleyebilirim sizlere. Yani şu an ihtiyaç yoksa basmam ama ihtiyaç duyduğum anda onu direkt basacağım. Bakalım nasıl gidecek fight. Ben burada boss'un enrage'inden korkuyorum en çok. Boss'un enrage'i bizim için sıkıntı yaratabilir mi diye. Fakat hem Zarlot hem Voresh can basacak. Onun dışında Garius da can basıyor.
Megan aynı şekilde ultileri hızlı doldurabiliyor ve tekrardan bunları devam edebilirim. Bir de üstüne E skill'i herhalde keserim diye tahmin ediyorum yani. Bakın üzerinde boss'un şu an skill'leri bunlar. Aşama aşama skill'leri görüyoruz. Canı düşecek ve birazdan bu skill'ler kalkıp sadece ultisi açılacak ve sürekli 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 bize ulti spamleyecek. Buraya dikkat edebiliriz yani. Skill'lerinin olduğu yere bakarsınız. Muhtemelen hani %30'a kadar gelip ondan sonra falan sıkıntı yaşayabilirsiniz burada. Bakın gördüğünüz gibi skill'ler kalktı ve şu an sadece bize ulti atacak dostlar. Burada mouse'um el skill'imin üzerinde bekliyorum. Herhangi bir tehdit anında basacağım. Güzel. Şu anlık okey gidiyor. Ve çok hızlı atıyor bu arada dostlar, bilginiz olsun. Evet, şu an bir tehdit var gibi. Bastım. Risk etmek istemiyorum dediğim gibi haftada bir kere yapacağımız bir yer. Zaten el skill'i de öyle parayla alınan bir şey değil sonuç olarak. 62K canı kaldı. Garius'un da ultisi döndü ve rahat bir şekilde kestik dostlar. Evet, bu şekilde yani ben elimdeki kadroyla bu şekilde kullanarak geçtim. Dediğim gibi sizler de burayı bu şekilde geçebilirsiniz. Merak ettiğiniz, kafanıza takılan bir şey olursa Discord, yayınlar vesaire, yorumlar her türlü ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.